Yine başladık ama.
Oğlum bunun tırı çok yavaş ya.
Lan bir durun dedim. Allah'ınız varsa bir durun dedim.
Abi ben senin gibi otomatik kullanmıyorum ya.
Dur dur Ersin dur, ben duruyorum burada.
Allah Allah.
Ersin insan gibi dur, insan ol. Geri zekalı gibi duruyor. Efendim o.
Ha yarra yedik.
Babası kız.
Yarra.
Tamam geldim, sürün sürün sürün. Mardin'i sür Mardin'i. Aman şimdi o farkı. Ha. Lan o nasıl bir gidiş?
<laughs> Hadi geç geç.
Orospu. Ya sen harbi aptalsın ya.
Oğlum sana yol verdim, kendin kaza yaptın.
Yes. Siktir git gerizekalı.
Mal mısınız?
Allah belanı versin.
Ya mal özürlü ya.
Allah senin belanı versin. Bak ben buradan çıkamıyorum. Geri zekalı. Mal.
Mal özürlü.
Ersin bu geliyordu tamam mı?
%100 hasar.
Bu geldi tamam mı? Önüne kırıyormuş gibi yaptım. Salak gitti bariyere vurdu. Yol vermeme rağmen bak.
Base. Base.
Ersin bana yol vermiyor, fren yaparak duruyorum ben.
Sana mı vurmalıydım orada? Ne yapayım? Bariyere vurdum. Ben insanlık ettim ama sen insan değilsin işte. Önüme kırıyorsun.
Durabilirdin.
Nasıl durabilirim ya?
Hadi bekliyorum.
Benim arabanın frenleri güçlü.
Gerizekalı. 130'da üstüne geliyorum. Nasıl durayım abi?
Ersin, Kerim senin sesin az geliyor ha.
Yo çok iyi geliyor.
Sen sesini açtı benim.
Kerim ayağını gazdan çekme Kerim. Allah belanı versin. Allah belanı versin senin.
Yürüseniz oğlum ya.
Ya, abi vallahi bu çocuk anasın. Vallahi geri zekalı.
Oğlum ben ne diyorum, sizi bekliyorum diyorum.
Abi F7 çekeceğiz.
Anlasana oğlum.
F7 çekeceğiz şimdi.
Araba ters duruyor amına.
Geri zekalısın sen. Harbi bu çocuk kadar geri zekalı görmedim.
Oğlum ben size ne diyorum? İleride bekliyorum ben diyorum değil mi?
Ya bu çık geri zekalı.
Ay araba ters dönüyordu yarram.
Hayır hayır.
Yavşak.
NPC arabası ters duruyor.
%70 hasar var oğlum.
Oğlum bak düzgün sür şunu, kim bu?
Arda.
Ersin öyle sürüyor. Bak Arda diyen ağzını gelmesin.
Tamam lan tamam. Sağ şerit bende.
Büyük göt, büyük götüyle iki şeridi de kapatıyor.
Sağ şerit bende.
Ben sana yol verir miyim hiç? Gel bakayım.
Vermez misin?
Asiktir.
Al.
Tamam ben istersem
Kerim sen geç. Kerim sen geç baba. O geçmez.
ama ışınlanırım önüne.
Allah belanı versin.
Işınlanırım önüne siker atarım seni.
Allah belanı versin.
Tamam ben cezasını verdim, ben cezasını verdim sana 2 not.
Abi Kerim ben sana insanlık yaptım, yol verdim.
Işınlanırım bak önüne sikerim belanı.
Sana da yok bundan sonra.
Sen var yol mol vermedin amına koyayım.
Arada buraya.
Tamam. Bekle abi. Al bekle abi.
Birazdan ileride karşılaşacağız. Birazdan hepimiz F7 çekeceğiz herhalde.
Oğlum bak boş yapmayın, ben geldim buralarda.
Ya giremedim ya.
Ben Ersin patlattı.
Giremedim harbi.
<laughs>
Ben benzincideyim baba. Benzinimi alır beklerim sizi.
Baba araçlar hasar gördü. %70 hasar var ya.
Efe'ye çek, Efe'ye çek. Ben bitti. Ben <laughs> %100.
Yavşak vurmasaydın o zaman sürekli. Bok var geliyor arkadan vuruyor.
Önüme kırmasaydın ya. Önüme kırmasaydın ya. Çek Efe'ye çek.
Allah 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 Allah. F'ye çek Kerim, F'ye çek.
Tamam çek hadi sen.
Oğlum bak harbi şu araçları tamir ettikten sonra adam gibi sürek ya. İnsan gibi sürünsün. F'ye çekseniz oğlum.
Benim çekmeme gerek yok oğlum, ne çekeceğim ya?
Alo. Ya çek çek aynı yere bak.
Çek sen Efe'de bekliyorsun.
Oğlum gelin bekliyorum hadi sizi.
Çek F'ye.
Kerim kaç kilometre yazıyor sende?
1 kilometre.
Harbi mi?
Ha ben geldim ki.
Gel lan buraya, bizde 33 kilometre yazıyor. Yaşına.
Oha dur geliyorum.
Ya Ersin. Bak senin o direksiyon setiniz.
Hı.
Ya gerizekalı dönemiyor musun sen?
Kerim mal Kerim geldi. Ya 33 kilometre yazıyor değil mi Kerim?
Bakayım.
Tır çeviremiyor
Bak
Allah senin belanı versin.
ki. <laughs> 190.
Umarım en yakın zamanda ölürsün ya.
190.
ışınlanmayacaktın oğlum.
Dur bari araba tamir edeyim.
Işınlanmayacaktın.
Araba tamir edeyim gidiyorum.
Bak insan gibi yol veriyorum sana. İnsan gibi sür. Trafik kurallarına uy. Abi önüme arkana baksana.
Kırmızı yanıyor. Kırmızı yanıyor. Kırmızı yanıyor.
Lan oğlum mal gibi sürme şunu. Vallahi bak çıkacağım. Geri zekalı bak daha yeni tamir ettirdim.
Çarpmadık. Zaten Kerim bekleyeceğiz.
Harbi vallahi.
Kerim bekleyeceğiz.
Ya senin arkanda bekleyeceğim ben şurada takla atar. Tırı yakarım yine senin arkanda beklemem. Aa mazot bitmek üzere.
Geç aman koyayım hadi.
Sana öyle bir koyarım buradan uçarak.
Eee e e
Baba, Allah senin belanı versin. Allah sana belanı versin, tamam mı?
Tamam hadi sürün lan geldim.
Harbi o kadar diyorum.
Hadi sürün sürün geldim.
Sür diyor aptal evlat. Sür.
Yanlış.
Aptal evladı. Sür. Geri zekalı tır döndüremiyor. Bak hele nereden gidiyor ya?
Abi önde
Tramvayın oradan gidiyor bu geri zekalı.
kitleme senin beni orada yarra.
Ya senin aldığın arabayı sürün ya.
Harbi salak bu. 3 tane otistik yok. Bir tane otistik.
Allah'tan uyuyorduk ha insan kuralları. <laughs>
Ha doğru lan. Tamam bak ışık var.
Kerim baba yol ver.
Arda yavaş gel, ışık var.
Tamam. Ben dururum abi. Benim frenler iyi. Bak ben durdum. Ersin'in frenler tutmuyor.
Tabii.
Beyler benim benzin bitiyor ha, uyarı veriyor.
Yok, sıkıntı yok oğlum. Bir şey olmaz. Bekle ben geçeyim, sakin ol.
Elbette.
Aa işte. Medeniyet öğreniyor insan yavaş yavaş.
Abi yavaş yavaş gel. Oğlum en iyisi Volvo lan. Volvo'dan. Bak ne yapıyor? Bak görüyor musun?
Mal ışık var yani. Amını sikeyim. Işık var yani.
Işık var diye uyarsana. Bir de buraya ışık koyan mühendis.
Görmüyor musun?
Buraya ışık koyan mühendisin kafasına sıçayım ben. Yokuş yukarı ışık koymuş.
<laughs>
Hadi amına koyayım ya. Hadi. Haydi. Kerim neredesin?
Aa bas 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 bas.
Geliyorum arkanızdayım.
Ben ilk bulduğunuz benzinlikte durak.
A Kerim açtığına şarkı söyleyeyim. Bu ne amına?
Bir şey yok, devam et.
Kerim sen niye yavaş geliyorsun bu kadar?
Ama ben kill sürüyorum arabayı.
Bir. Sen.
Ersin sen ışınlanıyorsun ha.
Yani 120-30 diye ne gerek var ki?
Ben Ersin'i geçerdim de. Ersin buradan mı gidiyoruz oğlum? Bizi niye buraya soktun?
Ya ben kendi isteyerek girdim. Sen niye beni takip ediyorsun? Oğlum
Ne bileyim ben seni takip ediyordum.
ben yol kaçırsam sıçtınız o zaman.
Bir baktım adam uyku yerine gidiyor.
Uykuya.
Merhaba. Of manzaraya bak.
Uf.
Of.
Ardan göte bak.
Ağır çekimi al baba.
Ama hala benzinlik yok lan. Niye?
O şeyde tünel girişte aga 80 kilometre falan var daha.
Var lan benzin ya. Lan Ersin gişelerde dörtlü yak da Kerim'i bekleyek.
Arkanızdayım lan.
Bir şeyler yok.
Nasıl arkamızdasın lan, ben niye görmüyorum?
Arda ben de seni görmüyorum.
Oğlum bir daha
<laughs> Allah Allah.
Ya.
ben seni ikinizi de görüyorum şu an.
Bok surata bak hele, benden bir saat önce başlamış. Normalde arabası valla benim yanımdan geçemez bile ha.
Tabii tabii tabii. Yarram.
Ha, geçen gördüm.
Gördük ya ilk ben.
Dur dur yaklaşıyorum sana. Senin araban şimdi tıkanmaya başlamıştır bile.
Sen daha çok yaklaş. Yeah, 170 rahat rahat. Gel.
Kaçta gidiyorsun?
170.
Kaçta gidiyorsun? Tamam bekle geliyorum.
Bekliyorum bebeğim hadi. Heh.
Lan yavaşla, viraj ver, viraj ver.
Ananı ya. Hani viraj?
<laughs> Şaka yaptım.
Ağzına sıçayım ya.
Of, bir baka satıyorum var ya. Ananı ananı bana. Ananı ananı.
Ne oldu? Ne oldu? Büyük beyin kafatasına Takla at.
Yok, geçtim oğlum, geçtim bari.
Takla at.
Benzine geldim. Benzine geldim.
Senin o kafatasına sıçayım ben %100 hasar. Senin o kafatasını amına koyayım ben.
Olur. Aman.
Tamam mı? Orospu. Arkadaki bütün arabalara vuruyor.
Ben ne yaptım ya?
Arkadaki bütün arabalara vuruyor, öyle geçiyor. Geri zekalı. Ben buradan nasıl çıkacağım?
Ne yapayım oğlum? 150
Ya Arda.
Arkadaki tıra vurmuşsun oğlum.
150 girer.
Arda meşgul etme şu yolu. Çık artık şuradan ya.
Kerim bana arkadan koysana, düzelsin şu.
Kanka öyle bir şey yok.
Ya şu bir tane geri zekalı var.
<laughs>
Baş harfi E. Kafatası büyük böyle. Bunun o kafasına sıçayım ya.
Oğlum hadi F7 at da ben geçeyim ya.
Arkadaki arabalara vurarak gidiyor.
Yok oğlum, o tek şey FD oldu. 150 liradan girmem gerekiyor.
Abi konuşma ya. Konuşma ya. Vallahi bütün oyunu bok ediyorsun ha.
<laughs>
Böyle yapacaksan ileriden gitme valla.
Ağlama. Ağlama.
Allah aşkına Arda çık şuradan ya.
<laughs> Bekliyorum benzinlikte.
Tutamıyorum.
Benzinlikte bekliyorum.
Ya Kerim sen, aha mazot da bitti. Çok güzel.
Arda'nın Arda'nın götü sıkıştı vardı. Hadi.
La Kerim arkadan koysana bir tane.
Gerizekalı nasıl arkadan koyayım? Şu duruşa bak. Aracın çekici kısmı şey rayların dışında, doğrusu arkadan mı?
Dur.
Nasıl amına koyayım?
Dur dur, ben bunu buradan çıkaracağım.
Şu öndeki tır doğrusu bu çocuğu ya. Soldan dönüp gitse ben de çıkacağım şuradan da.
Aa çıkıyorum. Ya Allah belanı versin Ersin senin. Harbi diyorum bak, bir daha girmeyeceğim.
Ama F7 at geri gel hadi. Sonunda amına koyayım.
Vallahi geri zekalı ya.
Heh.
Vallahi girilmez bunun oyuna ya.
Ben bir 20 dakika yatıyorum lan.
Allah belanı versin senin ya.
Şş. Hadi iyi oynayın lan şu oyunu.
Ne?
Geri zekalı bir tane var ya bizim şu an Discord'dan sesli gelen.
Allah kahretsin.
Geri zekalı.
<laughs> F7 F7.
Oğlum bana hiç
F7.
bana hiçbir şey olmadı ama.
Al bak bakın beni nereden başlat.
Harbi mi?
He.
Geri zekalı.
Benim oyun çekti.
Ne yapıyorsun sen?
F1 çekince oyun çekti. <laughs>
Sizin de oynadığınız oyuna sokayım ya.
Bunun kafana sıçayım ben.
Harbi biz ne oynuyoruz ya?
Al. Ya bir siktir git ya. Oğlum adam gibi oyna şunu. Vallahi bak çıkacağım.
Kerim sen nasıl bir şey olmadı lan orada?
Bana hiçbir şey olmadı. Abi 12 dakikadır
Hadi çıkın.
Vay amına koyayım.
oyundaymışız, Allah belanızı versin.
Kim kuruyor tekrar?
Ya sana.
Ben çıkıyorum oğlum, ölün amına.